Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Mustafa Aydemir hükümete ekonomi üzerinden yüklenmeye devam etti. İl Başkanı Aydemir'in gündeminde hükümetten istediğini bulamayan işçi ve memurların maaş artışları vardı. Türkiye'nin bir yılda 100 milyar dolar faiz borcu ödediğini ifade eden İl Başkanı Aydemir, hükümetin bu şekilde kamu işçisi ve memura istediği zammı doğal olarak veremeyeceğini söyledi.
Bir yılda 100 milyar dolar gibi bir borç ödüyor ülkemiz. Faiz ödüyor, faiz. Borç değil, faiz ödüyor. Kim alıyor bu faizi? İşte bu sistemi kurgulayan emperyalist, siyonist, Yahudi zihniyeti alıyor. İçerideki işbirlikçileri de alıyorlar. Bu şekilde ki bir yönetimde ne kadar zam verebilir? Verse bugün verdiğini yarın tekrar yapacağı zamlarla geri alıyor zaten. Bir milli görüş politikası uygulayan lider yapabilirdi, parti yapabilirdi. Bunu da rahmetli Erbakan hocamız 1996 yılında Refah Yolu hükümetinde yapmıştır, ispatlamıştır. Nasıl vermiştir bunu? Faize giden paraları kısmıştır. Rantiyeciye giden paraları kısmıştır. Havuz sistemi kurmuştur. Devletin gelirini giderini bir yere toplamıştır. İhtiyacı olan kurumlara oradan vermiştir.
Türkiye'de Diyarbakır ve Trakya havzalarında kaya gazı ve kaya petrolü aramalarında Amerikan şirketiyle ortak çalışma yapılmasına da tepki gösteren Aydemir, bunları dile getiren tek parti Yeniden Refah dedi.
Bir iki ay kadar önce Enerji Bakanı Amerika'ya gitti. Gelişinde bir basın toplantısı, dedi ki Diyarbakır doğalgazını, kaya gazını, Diyarbakır kaya gazını, petrolünü, Trakya kaya gazını, petrolünü Amerikan bilmem falan firması, Yahudi menşeli bir firmayla ortak işleteceğiz dedi. Kılıf uydurmuşlar, onların teknolojisinden yararlanacağız deniyor. Ya sen aya çıktım diyorsun, uçak yaptım diyorsun, yerdeki gazı mı çıkaramıyorsun? Petrolü mü çıkaramıyorsun bu saatte sonra, bugünlerden sonra? 2025 yılından sonra. Niye Amerikalıyı sokuyorsun Diyarbakır petrolüne, gazına, Trakya gazına, petrolüne? Geçen haftaki haberlerde de diyor ki Enerji Bakanı, Diyarbakır'da bilmem kaç milyar varil petrol keşfettik. Gazeteler, yandaş gazetelerde manşet atıyor. 450 milyar dolarlık petrol keşfedildi diyor. Diyarbakır'da deniyor. Kim işletecek onu? Yahudi ortak oldu, onunla buldu onu. Zaten vardı orada, biliniyordu bu. İyi ki yeniden Refah var, iyi ki yeniden bir Erbakan var. İnşallah iktidarımızda bunları ele alacağız. Bursa TEDAŞ'ında, Bursa'da oturan bir vatandaşımız elektrik borcunu ödeyemediği zaman İngiliz firmasına borçlu, Amerikan firmasına borçlu. Yuh diyoruz buna ya, yuh diyoruz. Onun için iktidara geldiğimizde bu madenlerden başlayacağız. İklim kanunu, iklim yasasını değiştireceğiz kardeşim. Dışarıya taahhüdümüz olmayacak. Yaparsak kendimiz için yapacağız. Paris İklim Anlaşması'na tutturup da küreselcilere teslim olmayacağız, onlara taahhütte bulunmayacağız.
İktidara geldiklerinde bugüne kadar yapılan tüm özelleştirmeleri gözden geçireceklerini kaydeden Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Aydemir, İslam Ülkeleri Gençlik Federasyonu toplantısında Doğu Türkistan'daki Müslümanların sorunlarının dile getirilmemesine de tepki gösterdi.
Bugüne kadar yapılmış olan bütün özelleştirmeleri elden geçireceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi aylarca, yıllarca buna çalışacak. Kaça satıldı kardeşim? Niye böyle satıldı? Dünyanın her tarafı sorunlu yerlerinden bahsediliyor. İşte Gazze'den, Filistin'den, Keşmir'den, Arakan'dan Doğu Türkistan yok. Ya acaba sonda mı söyleyecek? Sona kadar dinledim. Doğu Türkistan yok. Ertesi gün İslam Ülkeleri Dışişleri Bakanları toplantısı oldu yine İstanbul'da. Yine katıldı aynı bizim Dışişleri Bakanımız, Cumhurbaşkanımız. Konuşmalar yapıldı. Ne bizden ne de dışarıdakilerden Doğu Türkistan'la ilgili bir tek kelime konuşulmadı. Ya Doğu Türkistan diye bir sorun yok mu? Milli görüş politikası nedir? Millet yararına politikalar. Şapkadan tavşan çıkarmak değil, millet yararına politikalar. Hep bu kadar basit. Onun için diyoruz ki iyi ki milli görüş var, iyi ki yeniden refah var, iyi ki yeniden bir Erbakan var. Bu politikaları uygulayacak.